Geçtiğimiz hafta demokrasi eğitimi kapsamında oluşan bir öğrenci meclisinden bahsetmiştik. Peki Türkiye'de demokrasi var mı ki eğitimi veriliyor? Veya dünyada demokrasi uygulanıyor mu gerçek manada? Demokrasi nedir? Demokratur nedir? Bu videoda bu konuya temas etmek istiyorum. Demokrasi halkın kendi kendini yönetmesi, demokratursa halkın yönetime alet edilmesi. Bu konuyla ilgili rahmetli Erbakan Hoca'dan bir alıntı yaparak videoma devam etmek istiyorum.
Bu tabir Latince bir tabirdir. Diktatör demek baskı yapan adam demektir. Diktatörle idare edilen bir rejimin adı Latince'de diktatur, gramer yapısı itibariyle diktatur demek, diktatörlükle idare edilen rejim demek. Demokrasi demek halkın kendi kendini idare etmesi demektir. Demokratur demek ise halkın yönetime alet edilmesi demek. Yani halk narkozlanır, ben seçtim zanneder. Halbuki başkaları tarafından tamamen narkozlanmıştır, etkilenmiştir ve o başkası istediğini seçtiriyor. Bu ben seçtim zannediyor. O seçilenler de biz kendi marifetimizle seçildik zannederler. Bunun adı demokraturdur. Demokrasi değildir. Şimdi bu ırkçı emperyalizmin keşfettiği ve geliştirdiği bir muazzam bir sanayidir. Bunu ben söylemiyorum. Almanya'nın 2 numaralı kardinali son yazdığı kitabında bir yandan Papa'ya tavsiyede bulunuyor. Diyor ki bizim Hristiyanlığımız geriliyor. Müslümanlıktan istifade edin. Lütfen Hristiyanlığı kurtarın. Bunun için de aforoz edilmiştir. Diğer yandan da aynı kitabında diyor ki insanlığın saadeti için ikinci tavsiyem de şudur. İnsanlar diyor ırkçı emperyalizm tarafından demokratur rejimi vasıtasıyla aldatılıyor. Bu insanlara demokraturun tanıtılması lazımdır ki insanlar aldanmasınlar. Demokrasi yerine demokratur uygulanıyor. Yani ırkçı emperyalizm çeşitli ülkelerde, mesela Uganda'da misal olarak söylüyorum. Filanca insanı iktidara getirmek istiyor. Buna göre medyayı kullanıyor, para gücünü kullanıyor, işbirlikçileri kullanıyor, elinde etkenleri var. Bunları kullanıyor. Oradaki zavallı halk bu etkilerin altında ben seçiyorum zannederek gidip ırkçı emperyalizm istediğini seçiyor. Burada kullanılan metotlar nedir? Horoz dövüşüdür. Yani bütün ülkelerde iki tane partiyi tutar. Bunların ikisi de ırkçı emperyalizmin partileridir. Amerika'da, Cumhuriyetçi Parti'de, Demokrat Parti'de sonunda emperyalizm, ırkçı emperyalizme tabidirler. Almanya'da sosyal demokratlar, Hristiyan demokratlar da böyledir. Bu geliştirilmiş bir metottur. Ben yaptım zannediyorlar. Halbuki etkiyle yapılıyor. Şimdi bu iki tane horoz dövüşü yaptırılıyor. Ekranlarda siz seçim boyunca sadece iki parti var zannediyorsunuz. Tıpkı Türkiye'de AKP ile CHP ile oynanan horoz dövüşü oyunu gibi. Bunlar arasında ne fark var Allah aşkına temelde? Şimdi bunu söylediğim zaman bazı kardeşlerimiz yadırgayacak. Ben temel meselelerden bahsediyorum.
Erbakan Hoca'yı rahmetle anıyoruz. Evet, biraz önce tarif edilen tabloya bakınca bu demokrasi ısrarının, özellikle Orta Doğu ülkelerinde uygulanan bu demokrasi ısrarının sebebini daha iyi anlıyoruz. Çünkü o ülkelere yapılan askeri müdahaleler hem kendi içerisinde, yani ekonomik anlamda bir o ülkeye sıkıntı yaşatıyordu, hem asker kayıpları yaşanıyordu, iç politikada problemler yaşıyordu. Şimdi demokrasi adı altında bu sisteme geçirerek Demokraturu uygulamak için bir zemin oluşturma çabası içerisindeler. Ülkeleri kendi içerilerinde birbirlerine kırdırarak ardından hiçbir masraf yapmadan, hiçbir sıkıntıya girmeden kendi oluşturacakları sistemi oturtmanın çaresini arıyorlar. Peki bu ülkeler bu kadar güçlüler mi? Yani hiç mi bir şey yapamayız? Aslında onların yapmak istediği şey zaten bu. Bizleri psikolojik olarak işte siz tembelsiniz, siz başarısızsınız, siz güçsüzsünüz diye bir olumsuz bir psikolojinin içerisine sokarak bizleri sindirmeye çalışıyorlar. Halbuki o kadar güçlü değiller. Biz yenilgiyi kabul ettiğimiz için güçlü olduklarını zannediyor. Biz sustuğumuz için, biz ayağa kalkmadığımız için böyle gözüküyorlar. Meşhur bir söz var zaten bununla ilgili. Mazlumlar ayağa kalkmadıkça zalimler diz çökmez. Ayağa kalkacağımız günler elbet gelecektir. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.